Tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün patateslibörek yapacağım. Patateslibörek için evvela patateslerimi haşladım. Şöyle gözüküyor mu kamerada? Patateslerimi haşladım, ezdim, baharat döktüm, tuz ekeledim, maydanoz doğradım. Bir de burada kasemde yağ, yoğurt, yumurta çırptım. Şimdi evvela yufkamın bir tanesini alacağım. Tepsimi yağladım. Pratik bir börek bu arkadaşlar. Şöyle yufkamın bir tanesini tepsime evvela seriyorum. Şöyle gelişi güzel seriyorum. Birinci katı yani tepsime. Şöyle yaydım. Hafiften yağlıyorum şöyle. Yağ, yoğurt, yumurta. Üçünü. Ben bunu şimdi fırına vereceğim. Fırına vermişken ben de evimin işlerini yapacağım. Evi süpüreceğim, toplayacağım bu pişerken. İkinci katı seriyorum arkadaşlar. İkinci kat yufkamı. İkinci kat yufkam için yufkalarımı evvela açıyorum. Şöyle açayım. El açması yufka bunlar. Şu ikisini şuraya koyayım. İkinci kat yufkamı seriyorum arkadaşlar şöyle. Çok pratik bir börek arkadaşlar bu. Şipşak hemen iki dakikada yapılabiliyor yani. Şurasını yırtacağım. Şöyle. Göz kararı. Tam tepsime göre. Şimdi patatesten koyuyorum. Şöyle gelişi güzel. Patatesli, maydanozlu, baharatlı. Bu böreğimiz öyle olacak. Yani bir nevi tepsi böreği. Bu arada havada biraz rüzgarlı bugün. Yağış geliyormuş bugün. Hayırlı rahmetler olsun Rabbim inşallah. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Sizler ne yapıyorsunuz? Aziz Allah, la ilahe illallah. Bu arada öğlen ezanımız okunuyor. Öğlen oldu. Gözüküyor mu? Evet, patatesli gözüküyor. Şimdi sos sürüyorum arkadaşlar. Sos gezdiriyorum patatesi koyduktan sonra. Kalan parça yufkamı koyuyorum.
Şu yufkanın yarısını yırtacağım şöyle. Bir daha sos sürüyoruz arkadaşlar şöyle. Tekrardan. Evet, sosunu her tarafına yaydık. Tekrardan şöyle patates bir daha koyuyoruz. Patatesleri ben sabahtan haşladım. Hazırladım yani, ezdim. Bu arada ellerimi sabunladım yani. Ellerimle koyduğuma bakmayın. Sabunladım. Şimdi o diğer yarısını bölmüştük. Onu da seriyorum. Diğer yarısını. Tekrardan sos gezdiriyorum. Yani bu kat kat börek gibi bir şey de oluyor böyle, hem şipşak bir misafiriniz geldiğinde. Böyle kat kat döşüyorsunuz arkadaşlar. Bir börek, bir patates. Tekrardan patates döşüyorum. Tamam. Şimdi son yufkamız. Şu son yufkamızı bölüyorum. Yarısını şöyle. Yarısını da tepsimize diziyoruz. Şöyle gelişi güzel. Tekrardan sos sürüyoruz.
Sosu her yerine şöyle güzelce sürüyoruz, yağlıyoruz. Evet. Biraz patatesimiz kaldı içinde. Çok az. Şu kadar yani, çok az bir şey. O patatesimizi de şöyle köşelere koyuyoruz. Ve artık son yufkamla kapatıyorum. Şöyle son yufkayla kapatıyorum. Şurada biraz daha yufkam vardı benim. Biraz da şuradaki yufkamdan yararlanacağım. Köy yufkası bu da. Şurası tam kapanmadı. Şurasını kapatıyorum. Tamam, bu kadar. Şimdi tekrar bir daha sos yapıp geleceğim arkadaşlar ben. Sosumuz bitti gördüğünüz üzere. Bir daha sos yapacağım. Evet arkadaşlar, sosumuz bitmişti. Ben sos tekrar yaptım geldim. Tekrar yağ, yoğurt, yumurta çırptım geldim. Şimdi bu sosumuzu da şöyle gezdiriyoruz. Artık fırına vereceğiz. Üzerine çörek otu. Fırına verelim. Nar gibi kızarsın. Finalde göstereceğim size son halini. Şöyle tepsimi çevireyim. Ben kalan yufkamı da e, değerlendireceğim başka zaman. Kalan yufkamı. Zaten köy yufkası kaldı kalan. Gördüğünüz üzere benim yumurtam sapsarı. Çünkü doğal yumurta, gezen tavuk yumurtası, köy yumurtası. O yüzden organik yumurta olduğu için sapsarı oluyor. Kayısı kıvamında. Zaten tavuklarımın, horozlarımın sesi de geliyor dışarıdan. Onların yumurtası. Şöyle her yerine yayacağım.
Çörek otu serpiştirip artık fırına vereceğiz. Yani bir nevi su böreği gibi bir şey de oluyor bu. Hem tepsi böreği hem kat kat börek. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi artık çörek otunu serpiştireceğim. Artık çörek otunu getirdim arkadaşlar. Çörek otunu serpiştiriyorum. Şöyle gelişi güzel. Fırına vereceğim. Fırınımı açtım, ısıtıyorum. yüz altmış derece. Fansız, fansız pişiriyoruz. Tamam. So, e, ve son hali böyle. Şöyle yakından göstereyim. Bir de pişmiş halini göstereceğim size. Şimdi fırına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, böreğimi artık fırına veriyorum. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Fırına verdik. Artık pişsin. Finalde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık böreğimiz pişti. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Fırından çıkaralım böreğimizi. Şöyle son halini sizlere göstereyim yakından. Böreğimizin son hali böyle arkadaşlar. Daha yeni yeni videolar çekmeye devam edeceğim sizlere. Kanalıma abone olursanız, beğeni atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.